Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kimsenin fark etmediği dibin dibi seviyelerde olan iki tane yatırım aracını konuşuyor olacağız. Kaçıranların ciddi anlamda pişman olacağı, önümüzdeki bir hatta iki seneyi çok ciddi şekilde domine edecek iki tane önemli ve doları hedge edebilecek, yani dolar bazlı yatırım aracını konuşacağız. Şimdi en büyük korkularımızdan, kaygılarımızdan biri dolar fırladı, doların akabinde altın fırladı, altının akabinde yabancı hisse senetleri dolar bazlı çok ciddi fiyatlara geldi. Kripto aramıyoruz çünkü dolar arttığı için o da çok ciddi T L'de zirvelere çıktı demiştiniz. Bunun haricinde Borsa İstanbul'a baktığımız zaman yine son şöyle baktığımızda yirmi iki Haziran tarihinden itibaren yükselişi yüzde yirmilere vurdu. Tabi burada bir iki gündür yatay yapıyor gibi gözükse de son on günde on iki günde yüzde yirmilik bir yükseliş gerçekleşince tüm yatırım enstrümanları pahalı kaldı. Bize gerçek manada yatırım yapılabilir ve önümüzdeki bir ila iki seneyi ciddi manada domine edecek, dövizi de bu arada hedge edebilecek iki tane bedava yatırım aracı söyleyebilir misiniz diye birkaç tane mail gelmişti. Bugün bunu size video olarak kaydediyor olacağım. Çok önemli bir video. Gerçekten çoğu kişinin kaçırdığı, unuttuğu önemli bir, hatta iki yatırım aracını birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı lütfen unutmayın. Ekstra video eğitim içerikler için de özellikle de profesyonel trade eğitim serisini artık bitiriyoruz. Katıl tarafında kayıt olmayı unutmayınız. Hemen videomuza başlayalım. Şimdi burada birazdan açıklayacağımız iki tane yatırım enstrümanı da dolar bazlı olduğu için, ki burada doların son yükselişini artık hepiniz biliyorsunuzdur mutlaka ama ben yine de bir göstereyim. Dolar çok arttığı için aslında biraz düzeltmeyi dolar tarafından bekliyorum. En azından ufak ufak yaptırımlarla veya Temmuz'da yapılacak faiz arttırımının artık piyasalara yansımasıyla, piyasaların bunu fiyatlamasıyla birlikte belli başlı geri çekilmeler söz konusu olacaktır. Bunu sağladığımız zaman veya dolar bir sene, düzeltiyorum, dolar bir ay yatayda kalması bile yüzde beşlik bir düzeltmeye tekabül ediyor. Bunun neden böyle olduğunu, mevduat faizinin aşağı yukarı yüzde ellilere tekabül ettiğini ve bu da her ay olarak yüzde dört yüzde beş sabit kalan bir yatırım enstrümanında düzeltmeye gittiğini ifade etmiştim sizlere. Bu sadece dolar için değil, borsada bir ay sabit yatay kalırsa yüzde beşlik yüzde dörtlük bir düzeltme, bir düşüş var demektir aslında. Çünkü piyasa şu anda bu içeri, bu çark içerisinde, bu sistem içerisinde çalışıyor. Bunu bilmekte fayda var. Şimdi birazdan açıklayacağım yatırım enstrümanlarının ikisi de dolar bazlı oldukları için ama bedava kalmış, dibin dibi seviyedeki iki tane enstrüman oldukları için dolarda da biraz böyle geri çekilmeler söz konusu olursa en azından ilk etapta şöyle bir yüzde üç düşüşlerle yirmi beş liralar bandına doğru geri çekilebilirlerse bunları çok daha avantajlı hale getirecektir. Peki bunlar nedir? Hemen bakalım. Birincisi burada gördüğünüz Ak Portföy'deki petrol yabancı fon sepeti fonudur. Şimdi buradaki önemli noktalardan bir tanesi hangi portföy şirketinin olduğu önemli değil ama petrole doğrudan yatırım yapan bildiğim kadarıyla tek portföy şirketi, ama buradaki önemli olan nokta petrolün çok ciddi ucuz kalmasıdır. Şimdi petrolün çok ciddi ucuz kalması zaten yenilenebilir enerji şirketlerinin de son bir, bir buçuk senede, hatta son bir seneye tekabül ediyor sanırım. Şimdi tarihleri yine birlikte kontrol ederiz ama son bir senedir ciddi şekilde değer kaybetmelerinin veya yeni zirveleri, endeks yeni zirveleri görürken bunların yeni zirveleri görmemelerinin nedeni de işte petrolün ya da tükenebilir sonlu enerji kaynaklarının bu kadar dip fiyatlarda olmasıdır. Şimdi baktığınız zaman şunu söyleyeceksiniz. Hocam bu mu dip fiyat? Gördüğün gibi şu anki seviyedeki en yüksek fiyatına tekabül ediyor diyeceksiniz ama bu T L bazlı bir grafik olduğu için petrol aslında dolarla çalışan kendi iç dinamiğine göre ucuz kaldığı için bunu söylüyorum. Hemen şöyle gösterirsem çok daha rahat anlayacaksınız. Şu an Brent petrol fiyatına geçtik. Bakın Brent petrolün tepe fiyatı ya da şöyle bir grafiğine baktığınız zaman son bir senesine ne görüyorsunuz? Burada tepede yüz yirmi dolarları gören Brent petrolün Haziran ayı itibariyle şu anda dipte yetmiş iki dolarlarda ki zaten burada gördüğünüz yetmiş iki dolarlarda bir, iki, üç, dört, beş tane destek yaptığını, sonra artık Amerika'nın faiz arttırımının biraz azalacağı haberiyle birlikte yetmiş yedi dolarlara doğru bir çıkış gerçekleştirdiğini de görebiliyorsunuz. Bu da bize şunu söylüyor ki iki bin yirmi iki Haziran, şu an iki bin yirmi üç Haziran'dayız. Bir senedir düşüş trendinde olan ve artık alt tarafta, yani dip tarafta ki isterseniz bunu bir destekle de daha belirgin hale getirebiliriz. Dip tarafta desteğini yapmış, yukarı doğru harekete başlayan, muhtemelen bu arada biraz yatay yapacak. Sonra burada gördüğümüz seksen dolardaki desteğini kırarak yukarı yönlü yeni yükselişi başlayacak ve ileri doğru devam edecektir. Amerikan borsalarına baktığımız zaman bu ucuzlukta kalmayı başarabilen tek E T F olduğunu aslında görebiliyoruz ya da tek enstrüman olduğunu bu noktada görebiliyoruz. Bir diğeri de birazdan inceleyeceğimiz ikinci yatırım enstrümanımız olacak. Şimdi Amerikan borsalarını biliyorsunuz, onlar da çok ciddi bir düşüş sergilediler ama sonrasında artık çok ciddi yükselişlerini, o düşüşün zararının epey bir miktarını aslında geri verdiler. Şimdi Brent petrole baktığımız zaman şu anki seviyesinden bir önceki zirvelerine gitse üzerinde dolar bazlı sadece yüzde altmışlık bir getirisi olduğunu görüyoruz. Bu petrolün altın gibi, yulaf gibi, buğday gibi, un gibi, gümüş gibi, işte çelik gibi sonlu tükenebilir kaynaklardan oluştuğunu ve aslında gün geçtikçe daha değerli hale gelebileceğini de bu noktada biliyorduk. Tabii ki faiz arttırımı, Amerika'da yaşanan faiz arttırımıyla doğru bir sonucu olduğu için ya ters orantılı bir sonucu olduğu için, yani faiz yükselirken buradaki e, enstrümanların aşağı geldiğini bildiğimiz için petrol de bunlardan en çok etkilenenlerden biri oldu. Arabistan'ın yaptığı bazı noktalar, Rusya'nın yaptığı bazı noktalar da burada fiyatı olabildiğince aşağıda tutmaya devam etti. Bu yüzden ifade etmek istediğim şey, biz şu anda bir petrol yabancı fon sepeti fonu gördüğümüz zaman şu an zirvelerinde çok pahalı dememiz aslında doların son zamanlardaki bu artış. Yani dolar aşağı yukarı son iki iki buçuk ayda yüzde otuz kırk civarında, hatta kırk iki civarında bir artış sergiledi. Burada gördüğümüz yeni zirve doların artışının fiyatlanmasıdır. Yoksa Brent petrol gördüğünüz gibi hala dip seviyelerde gezinmeye devam ediyor ve önümüzdeki bir, bir buçuk, iki yıl sonra mutlaka yeni zirvelerini bulmaya çalışacak. Çünkü petrol çok önemli ve tükenebilen bir kaynaktır. Bu yüzden mutlaka fiyatı yukarı doğru hareket edecektir. Bizim burada bedava seviyelerde kalan petrol ve petrol fonları, Bizim ilk bedava olan, dibin dibi seviyede olan yatırım enstrümanımız olarak karşımıza çıkıyor. Bakın zirve gördüğümüz şeyin aslında nasıl diplerde süründüğünü görebiliyoruz. Dolardaki bir miktar düzeltme, bir miktar aşağı geri çekilme bizim için kuvvetli alım fırsatları oluşturacaktır ve önümüzdeki bir, bir buçuk, iki seneyi çok ciddi anlamda kazanç üstüne kazançla sağlayabilmemizi bizlere gösterecektir. Şimdi gelin ikinci fonumuza bakalım. Aslında burada yine bir maksadımız, burada yine bir başlıktır. Hangi portföy şirketine ait olduğu çok önemli değil. Tarım ve gıda. Şimdi baktığımız zaman bunu hem Türkiye'deki hisselerden görebiliyoruz. Şu anda en ucuz kalmış bana iki sektör söyle derseniz birincisi derim ki sizlere yenilenebilir enerji sektörü. İkincisi tarım ve gıda şirketleri derim. Çünkü bunlar da yine yeni zirvelerine gitmeyen bir Ford Otomotiv gibi, bir Şişecam gibi yeni zirvelerine gidemeyen sektörler olduğunu görebiliyoruz. Şimdi burada da yine baktığımızda aslında aynı soruyu soracağız. Hocam bu mu dipte kalmış? Gördüğünüz gibi tepe fiyatlara gittiğini yine görebiliyorsunuz size. Nasıl dipte kalmış dersiniz buna diyeceksiniz. Ben de tekrar şunu söyleyeceğim. Bu da aynı şekilde doların yükselmesinden kaynaklanıyor. Yoksa TradingView üzerinde bakın bir food fonuna baktığımız zaman tepede on dört bin üç yüzler seviyesinden aşağıda on binlere kadar geri çekildiğini ve ciddi bir düzeltmeye tabi olduğunu görebiliyoruz. Burada farklı bir fonla, yine aylık bir fonla World Food Price Index'e baktığımız zaman, yani dünya besin e, fiyat endeksine baktığımız zaman da tepede yüz elli dolarlar seviyesinden aşağıda yüz yirmi dolarlara kadar ciddi bir düzeltme gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Ha burada iki grafiğimize de baktığımız zaman henüz burasının tam olarak dip olmadığını, daha aşağılara sarkma ihtimali olduğunu, o yüzden Brent petroldeki kadar rahat davranmadan daha kademeli kademeli hareket etmenin daha faydalı olabileceğini sizlere ifade edebilirim. Yani burada biraz daha işlerde daha yüksek kademelerle yukarı doğru hareketleri her düşüşte zorlayabiliriz. Burada biraz daha aşağı gidişler daha kuvvetli gözüktüğü için daha kademe kademe alıp yukarı seviyeleri beklemekte daha büyük fayda var diyebilirim. Şimdi ikisi arasındaki farka baktığımız zaman da ha şunu da tekrar söyleyeyim. Dünyada gıda fiyatları düştüğü için zaten Amerika'daki de, İspanya'daki de, Türkiye'deki gıda şirketleri de çok ucuz hale gelmiş oluyorlar. Şimdi burada şuna değineceğim. Bir petrol fonuna baktığımız zaman petrol fonunun yüzde doksan sekizinin yabancı borsa yatırım fonlarından oluştuğunu görebiliyoruz. Bir gıda fonuna baktığımız zaman tabii ki hepsinde değişiyor ama mesela garanti portföyünküne baktığımız zaman yabancı senetlerinin yüzde altmış altı olduğunu, yüzde yirmilik de toplamda yüzde seksen sekize tekabül edebilecek şekilde yabancı hisse senedinin olduğunu görebiliyoruz. Yani bu aslında ikinci gösterdiğimiz tarım ve gıda fonuna baktığımız zaman tam da dolarla korele hareket etmediğini de göreceğiz. Çünkü tamamı yabancı hisse senedinden oluşmuyor. Yerli hisse senedi de mevcuttur diyebiliyorum. Şimdi şuna da bakalım tekrardan, farklı bir gıda fonu. Yine buraya gıda yazdığımız zaman çıkar. Mesela garantiye bakmıştık. Deniz'inkine bakalım, bir şey fark etmez. Sonuç olarak örnek olarak göstermeye çalışıyorum size burada. Buraya baktığımız zaman oranın daha da açık olduğunu görüyoruz. Yabancı hisse senedinin yüzde elli beş, yerli hisse senedinin yüzde kırka vurduğunu görebiliyoruz. Ha burada da yükseliş var. Zaten endeks tarafındaki yükseliş de ister istemez gıda şirketlerinde, petrol şirketlerinde yukarı çıkartıyor. Yani hem yerlide hem yabancıda da bu yüzden ufak bir düzeltmeyi beklemek bu fonlara girmek için daha faydalı olacaktır. Ama gördüğünüz gibi gıda fonunda da Brent petrol tarafında da ya da gıda fiyatlarında da Brent petrol fiyatlarında da şu an dünyada dibin dibi seviyeler kullanıyor. Biz bunları Doğru şekilde doğru zamanlarda biraz zamanlamaya dikkat ederek ve kademe kademe aldığımız zaman önümüzdeki bir iki sene içerisinde en çok kazandıran yatırım enstrümanlarından bir tanesine sahip olduğumuzu ya da ikisine birden sahip olduğumuzu göreceğiz. Ortalamanın ve piyasanın da çok üzerinde bir kazanç elde edeceğiz. Videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Kanala abone olarak, beğeni butonuna basarak, yorum atarak ve katıl tarafına kayıt olarak destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.